İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun başrol aldığı Kızılcık Şerbeti'nin yeni paylaşımları geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.